Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. <laughs> Adam ne yapıyor ya? Hop. Ama neyse ne de arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Ama bunu Roblox indirip benimle oynamak isterseniz server hatırlamaya çalışıyordum da server'ın şeyini hatırası adını. Onun için arkadaşlar ben 10.000 TL biriktirdim. Sizi bekletmemek için. Hile falan yapmadım arkadaşlar. <laughs> Geldiğimde gördüm. Daha yeni gördüm yani. Arkadaşlar şimdi şuradan gidip alalım. Şunları da 5500 TL biriktirip alacağız. Hayalar, hayalar, hayalar. <laughs> Arkadaşlar server'ın adı neydi ya? Arkadaşlar şimdi nasıl ya yapsam bilemiyorum da. Zaten popülerlerde vardı en son. Bu da arkadaşlar bazı kişiler gidip şöyle yapıyorlar. Kapıdan geçmeden gidip şuradan kapıya geçmeden hemen şu tarafa gidip yapıyorlar. Daha sonra olmayınca gidip oyunu siliyorlar arkadaşlar. Aslında ilk önce kapıyı geçeceksiniz. Bakın mesela orada benim adım yazıyor. Yani benim fabrikam. Daha sonra gideceksiniz. Buradan alacaksınız. Bedava işte. Veriyor. Daha sonra paralı. 150, 375, 650, 645 falan diye. Öyle arkadaşlar. Şunu yapalım. Bir. Ondan sonra bir üst kat. 10.000 TL verelim. Şöyle taş taş taş. Böyle fırlatan kimdi ya? Aferin bana. Onu bulayım.
Gel lan. Gel lan. Yiyorsa gel lan, yiyorsa yiyorsa. Böyle seni kurtarmayacak, kurtarmayacak. Ben ne yazıyor ya? Neyse ne. Gel lan buraya. Ay neyse ne ya. Gıcık oldum zaten. Evimize gidelim. Ya bu arada arkadaşlar ben halk için seçtim. Şu parayı alalım. Aa, doğru şeyi unuttum ya. Arkadaşlar ilk önce gidip şu tarafı güçlendirecektim de unutmuşum. Ay, gıcık oldum ya. Gıcık değil, uyuz. <laughs> Yani bunu kim görse uyuz olmaz. Dostlar şu 10.000 TL.